Kurban olurum kız.
Bayramın mübarek olsun. Bayramın mübarek olsun.
Kuzum benim.
Mübarek olsun.
Tekrar bayram. Hadi bak, bayram bayram. Nasıl?
Sade.
Bayramın mübarek olsun.
Al bakalım.
Ne hoşa.
Ne var? Ah, hadi bakalım.
Serhat biz de bayramlaşalım.
Ha. Hadi bayram bayram.
Bayram mübarek olsun.
Ne var, nereye geldik biz?
Bu suda.
<laughs> Yine dağ kızağına geldik.
Ay nasıl yapacağım?
Bir Ankara klasiği.
Evet.
Bana baksana Neva abi. Bu yıl Neva ile bindik. Geçen sene Salih ile binmiştik. Serhatlar önde bu sene. Hemen önümüzdeler.
Bak orada çok hızlı gidiyor.
Evet bak nasıl iniyor, gördün mü? Biz de şimdi öyle ineceğiz.
Anne biz niye bu kadar yavaşız?
Aşkım şimdi yokuş çıkıyoruz. Onlar kayıyorlar.
Babamla binmek çok eğlenceli ama anne.
Evet biz de şimdi bak tırmanıyoruz.
Ya.
Bismillah.
Aa, baba gitti.
<laughs>
Anne bas gaza bas.
Aşkım hızlanacak, bekle.
Of bana ne?
Bak onlar gidiyorlar.
Ama abim ne yapar?
Salih'e baksana Salih'e.
Abi!
Gidiyoruz. Çok iyi. Yavaşla yazınca yavaşlayacağız, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Korkma korkma. Korkma. <laughs> Yavaşladık.
Ağlama ağlama.
Heyecanlandın mı Nevaş?
Çok korktum.
Çok iyi.
Düşmeyiz değil mi?
Yok düşmeyiz anneciğim. Çok güzel. Döneceğiz şimdi, bak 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 bak.
Sen çekiyorsun, video mu çekiyorsun?
Evet. <laughs> Elini çek sen, elini çek.
Çektim.
Şimdi yavaşlayacağız ha.
O kadar hızlı değil.
Neva sence nasıldı?
Siz daha hız gör.
Bence iyiydi.
Ne var, sen daha hız görmemişsin.
Değil mi? Şimdi nereye?
Yerlerde bir hız var, onu basınçtan kapalı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şuna gidiyoruz.
Hani hayatımda ilk defa büyükken buna bineceğim. Ama ben korkuyorum.
Kanoya bineceğiz.
Ben çeviriyorum.
Aa şey nerede?
Bilet mi?
Bilet nerede?
Babanda. Sen senin can yeleğine bakayım. Hepimiz giydik.
Ay su çok pis.
Hadi geç.
Anneciğim göl sonuçta, deniz değil. Ben de yeşillendim. Çocuklarınki tam oldu da bize biraz büyük geldi.
Salih.
Ha sen çevirebiliyorsun ama. Aferin Salih.
Ben de çevireyim.
Tam sırayla değiştiririz anneciğim.
Tamam. Salih'le gel.
Direksiyonda.
Evet.
Tamam güzel güzel. Fazla da oynama şeyle bırak.
Tamam güzel. Marş marş. Marş marş.
Ne var çevirebilirsen gel.
Gidelim.
Çevireceğim.
Gel ya.
Dur Salih. Bekle ne var?
Durdurdum. Sıkıntı yok.
Bunlar çevirsin abi.
<laughs> Hadi bas.
Bunlar genç.
Haydi bakayım.
Ne var çeviremiyor musun?
Çeviriyorum.
Yok.
Hadi Neva, hadi Neva. Nasıl gücünü veriyor?
Tamam gel.
<laughs>
Dur. Şimdi adam uzakta tutar.
Ay şu ışık şey sular çok güzel.
Abi direksiyon sende.
Babam bak.
Heh.
Ha, en hızlı çevir.
Ha şöyle ya.
Ya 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 ya.
Gezdirin ya beni. Bizi gezdirin.
Abi en hızlısı.
Oo, uçsun uçsun hadi.
Hava da çok güzel.
Gitsin gitsin.
Kapalı ama yağmur yok.
Üstümüz kapalı zaten anne, ne yağmuru?
Ay şu an bir şey söyleyeceğim.
Bırak nazar değdirmesin.
Yağmur yağsa bile çok güzel olur.
Yağsa bile sen tamam.
Tamam tamam tamam.
Daha hızlı.
Hadi.
İyi gidiyoruz ya.
Evet. Çocuklar bizi sürüyor. Neva bütün şey formunu buraya harcıyor. Eforu. Dönüyor muyuz şimdi?
Dönüyoruz.
Bir.
Hemen dönelim. Kaç dakika?
Haydi bakalım döndürün.
Oo şuraya gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi götür bizi Salih.
Hadi.
Şoför bey bizi oraya götürür müsün?
Düzelttim. Ne bas?
1, 2, 3, şimdi
Şoför bey bizi oraya götürür müsün?
Evet.
bakalım.
<laughs> İyi çalışıyorlar. <laughs> Sen ne var yoksa?
Yoruldu.
Pil bitti.
Biraz dinlenebilirsin.
Evet biraz dinlenin. Ha, aynen biraz dinlenin.
Bırak ne var?
Ayaklarınızı uzatın.
Birinci adama mı çalışıyor?
Salih arkalı.
<laughs> Bir sürü karabatak var.
Evet, şimdi yanlarına gidiyoruz. Arkadaş olalım.
Tamam.
Kemal sen şurada atla, konuşsun benimle.
Tamam.
Atla. Oraya biraz yaklaştım. Şöyle yapıyoruz.
Haber.
Baba yanlış tarafa mı çeviriyor?
Hadi hızlanalım biraz.
Döneceğiz ya, çok uzanmaya gerek yok.
Ne yavaşlık bu ya? Gel. Kaplumbağa.
Çok tatlılar ya.
Tam çekeceğim bak, müthiş. O zaman bizim sürmemiz yasak mı?
Ne?
Tabii ki.
Ve geliyoruz. Bitti.
Burada ezber yoksa. Su
Hadi bakalım çocuklar, park edin.
Gel.
uygulanması gereken kurallar.
Yavaş.
Şuraları
Sesinizi kısın. Nasıl burası düz.
Düz orası.
Düzmüş zaten, düzeltmeye çalışıyorum.
Evet ya.
Hiç şaşırmadım.
Evet ya bu.
Gerçi pilini sökünce
Levan birini sökecek biri konuşur ya.
hayırdır yavrum? Neye güldüğünü söylesen.
Allah seni. Gülme krizine girdim.
Ya sus da motoru olsun biraz.
Motor değil ki. Güneşleniyorlar, saldırmaz. Ay ağaç ne güzel çiçek açmış.
Gayet güzel.
Heyecanla heyecanla gidiyorlar bizimkiler. Tavuklar yemleniyor. Herkes ekmeğinin peşinde. Biz gezeceğiz. Annemin bağda işi var. Bizim bağda işimiz yok. Çocuklar
Yolun ortasına geliyor.
hey işli işli gidiyorlar sanki bir şey yapacaklarmış gibi de. Bizim de havamız değişti işte, geldik.
Bayağı ötüyor. Ama saat 12 oldu. Bunlar vakitsiz ötüyor saat.
İkisi öten horoz keser.
Aynen. Kuş sesleri çok güzel. Sabahleyin yağmur vardı. Hava açtı şimdi. Ay çok güzel yemek yiyorlar. Şuna bak, beyaz ne tatlı değil mi? Bu da horoz değil mi beyaz? İbi kocaman olduğuna göre
Ki horoz yan yana durabiliyor mu?
duruyor demek.
Hepinize merhaba. Köyden merhabalar. Hadi gidelim.
Köydekilere merhaba.
Evet. Bayramı bitirdik.
Hadi gidelim. Bak babaannem de orada iş yapıyor.
Anne ben...
Ne var, sen köyde ne bekliyordun başka?
Bok.
Yani. Tezek diyoruz biz ona, biliyor musun? Gel tut elimden.
Aa, gerek yok.
Ha, sopan var senin. Sen tutunarak inersin.
Böcek yok.
Bunlar ekin herhalde. Oo, ne güzel burası yeşillik. Annem de asmaları budayacakmış. Anne sanki bunlar şey olmuş. Kurumuş.
Abi.
Sopamızı ver onu.
Kopar.
Sen at oraya babaanne, ben alırım hep.
Ha, tamam işte demetleyip koyacağım.
Bunu nereye atayım?
Bana da versene.
Nereye atayım babaanne bunu? Babaanne.
Bunlar şimdi çiçek büyüyecekler daha değil mi anne? Şu an şeyler daha, bunlar hiç açmamış.
Ha. İşte tam zamanı dedi ya Bekir amca.
Bunları şey atalım değil mi ne var? Ya. Babaanne şuraya bir koyuyoruz, en son atarız.
Çiçeklenseydi geç olurdu değil mi?
Tabii. Heh, şunlar toplasın.
İş başı.
Seneye de oradan yaparız.
Ha bak uzamış böyle, bunları kesmek lazım.
Bunları hesaplı yapmak lazım.
Demek
Hayat demek.
Değil mi?
Su demek.
ha, iyi. Dur arkandan geliyor. Ha sen buralara gelme istersen. Ben şuraya atıyorum, sen oradan götür. Oraya. Olur mu? Oraya atıyorum. Sen git onları götür gel. Anca birikir. Evet. Aldım.
Ah, şunu da al götür.
Duy bizi, gör bizi, uyaralım herkese. Yağmurlar yağsın.
Yağsın baba.
Hı.
Musluğu kapa. Ben damlayım. Anlatsana.
Eskiyi keseceksin, yenisini koyacaksın.
Abi, abla.
Çalışkan arılar. Ödev vakti. Salih İngilizce kitap çeviriyor şu anda. Değil mi? İngilizce hikaye kitabına başladılar. Sen çekirdek çitleyerek mi çalışıyorsun?
Evet.
Sobamız da yanıyor gürül gürül.
Şey diyor anne. Güneş sisteminde 8 gezegen vardır. Ve onlar güneşin etrafında döner diyor.
Bakayım.
Bak. Güneş sisteminde 8 gezegen vardır ve onlar güneşin etrafında döner.
Süper.
Dolanır.
Hava yine kapattı. Neva hamal kurdurdun ama yağmur yağarsa ıslanacak. Evet. Şu an gerçi yağmıyor da. Annemin bahçesi şu anda bomboş. Ağaçlar biraz çiçek açmış. Ha, yağıyor galiba. Yağmur yağıyormuş bile. Ben şey diyeyim ya, anlamadım. Şunu alalım. Neva şunları içeri koy bakayım anneciğim.
Hayır, ver onları, ben şunu sökeyim hemen. Gel anne, şunu direkt şöyle söksene.
Yok aşkım öyle sökme ya. Şu minderleri alsaydık üstünden.
Yok yok, şöyle yapalım.
Belki tekrar kullanamayız. İçte mi kal? Ha bu tarafta kalsın o zaman öyle. Ha, nasıl üstünde?
Allah senin. Bu arada biz alt kattayız. Annemlerin yazın kaldığı yer üstte. <laughs> Beni korkutuyorlar bak. Neva senin keyfinden istiyorum.
İşte.
Hem çekirdek çitliyorsun.
Hem damakta sallanıyor.
Nasıl bir keyiftir bu?
Çok iyi bir fikir.
Salla yavrum salla. Bir de başında beni tutuyor. Salla.
Başka ip yok ki. İp olsa.
Prenses gibisin ya sen.
Çünkü bir prensesim ben.
Sen bir prenses misin?
Anne evliyorum. Bağ nerede? Bana göster.
Bak parkınız bile var çocuklar.
Anne hadi.
Şuradaki yalnız mezara ne diyorsunuz?
Ha, beni bırakın buraya gelin olur mu? Hadi hızlı gidelim lütfen.
Tek başına. Hadi gidelim.
Nerede?
Dümdüz gidin. <laughs> Ne var?
Evet, cümle gidince nerede?
<laughs> Hiç park görmemişsin gibi.
Ya anne.
Nerede?
Tam dümdüz git, yolun üstünde işte. Serhatlar devam ediyorlar. Bir mola vermişlerdi. Şimdi biz de çıktık. Gidiyoruz.
Ulan adam.
Büyük dedeyle ebenin evinin oradalar şimdi. Serhat'la annem.
Bana.
Ne adam ya?
Aşkım o gerçek değil ki bak.
Çocuk adam. Anne adam la.
Gerçek değil.
Şunu diyor.
Anne adam adam.
Şimdi gideceğiz bak görürsün. Gerçek değil.
Gerçek değil.
Bayramlık bak.
Bak göstereceğim. Gerçek mi misali?
Gerçek değil.
Aa, oyuncak mı? Aynı gerçek gibi yapmışlar ya.
Aynen Rolex falan takıyor.
Hmm.
<laughs>
Ben babamın yanında gidiyorum.
Saat.
Anne arkasında çocuk var.
Hakikaten silah var ha. Çocuk da var arkasında. Aynen.
Gerçek misin çocuk?
Uzaktan aynı gerçek gibi gözüküyor.
Çocuk sen misin? Gerçek.
Ve Serhat bizi bekliyor.
Gerçek çocuk.
Bir de leylekleri de gelmiş. Köyün leylekleri. Onları da görürüz şurada bak.
Gerçek çocuk sen misin?
Terlik giydi. Bak. Bak bak.
Çünkü ayakkabın kirleniyor.
Çamur oluyormuş. Burası Serhatların ebesiyle dedesinin evi. Bunun arkasında mı? Bak aşağı bahçede.
Recep İvedik'in arkadaşı Nurullah burada.
Köy style Serhat'ın.
Öz kardeşi.
Köy kreasyonuna uymak lazım.
Evet, hemen kreasyondan giyindi.
Buradan mı?
Sen ondan zor inersin.
Leylekler yuvada mı Serhat? Sanki yavrularım var ya da o mu
Uçak nerede ya?
Yuvada herhalde.
kuluçkada mı yatıyor acaba?
Anne Solo Türk geziyor.
Uçak.
Ha ne diyeceğim Dilay?
Uçak.
Biz arayı kazarken yanımıza kadar geldi.
Ne geldi?
Leylek.
Leylek. Aa. Keşke görseydik.
Kazdık ya, oralardan bir şeyler çıkacak sandım herhalde.
Sen de akşama kadar seninle duracağım.
Ha. Yemek arıyorlar.
Leylek istiyorum.
Görür. Buralarda evler mi vardı? Şöyle çevrili ya taşlar.
Buralar hep çevriliydi.
Ha.
Herkesin bahçesiydi burada.
Ha, ekiliyordu.
Bostan mostan olurdu, ekiliydi. De teller meller çürümüş gitmiş.
O yüzden. Baksana yıkılmış bile şeyler.
Güzel bir yer geldi.
Şimdi buralara hep inekler minekler girer. Heh.
Annem çalışıyor.
Anne.
Burası evin arka tarafı. Salih'in peşine takıldım. Yine tepeye çıkıyor Salih. Serhatlar nerede kaldı? Aşağı doğru indik. Serhatlar şurada. Biz de yukarı çıkıyoruz. Demin bir tane tek yatan tek mezar var diyordum ya. Oraya geldik.
Mezarlığa gidelim hadi.
O tepeye çıktık.
Hu! 1 2 1 2.
Şöyle manzaramızda. Annemlerin evi de şu caminin arkasında. Burası annemin babasıyla annesinin yaşadığı evde. Şovmen Salih. Nasıl esiyor burası?
Ben şu hamakları falan anladım.
Tamam anneciğim. Hadi gelin çocuklar. Gidiyoruz.
Yağmurlar yağsın.
Haydi bakalım.
Altında.
Altından mı?
Gördüm mü gördüm.
Ne yapıyorsun kız? Salih arkada. Günlerden cuma. Bugün Ankara Kalesi'ne geldik.
Yarın gidiyoruz eve.
Evet, yarın döneceğiz artık.
İstanbul'a.
Manzaramız da çok güzel.
Şuradan şuradan.
Şuradan gidiliyor diyor kaleye gider. Oradan gidiyor.
Bak. Anne bu
Evet anneciğim. Evet.
çok güzel değil mi pembe?
Efendim?
Çok güzel değil mi pembe?
Evet güzel.
Çıktı bu geri buradan.
Şeyden geçeceğiz bak.
Anne, insanlar bu taşları elleriyle getiriyor buraya.
Değil mi? Eski tarih.
Orada hava kapalı. Normalde kale yıkmışlar.
Yıkılmıştır anneciğim.
Bugün
Tamam.
Baksana anne şurada kaç tane şey.
Evet, orası çıktığımız yer. Şurası Gençlik Parkı.
Aa, anne şu ev çok tatlı.
Anıtkabir'i görüyor musun Eva bak? Bu taraflar yenilenmiş, bu taraflar yenilenmemiş. O yüzden.
Anne şu ev çok güzel.
Evet, bak onları hep yenilemişler.
Bizim kırmızı kırmızı gözüken yer bunun etrafı demek. Nere? O mu?
Sevdin mi Neva?
Evet anne ben büyüyünce sana şu evlerden aldım.
Ama şurada var bak hep bak.
Ay ben seni yerim. Bana konak alacaksın öyle mi?
Bungalov. Evet bungalov da alırım.
Of, ben seni yerim.
Yedek evin olur.
Lan kurumun ona var. Yemin ederim.
Kur'an'ı.
Arkamdan. Kurumumu çek. Gördün mü?
Evet gördüm.
Bak burada da olur.
Bunlar kedi köpek gibi boşuna demiyorlar.
Nazlı.
Kim ayran?
Simit ayrancılar.
Kardeşin yanına geçsin öyle.
Bir yere girmeyeceğim anne, müzeler var ya onlara bakalım dedim. Burası meydanı. Bak şundan veriyordu bize bak annem. 25 kuruş.
Anne. Oha. 500 lira.
Anahtarlara baksana ne var.
500 lira buldum.
Eski kapıların anahtarları böyle büyüktü biliyor musun?
10.000 lira.
100 TL.
10.000 lira.
Böyle miydi?
Evet. Bakayım Salih.
25.
İnek.
Bir tane alsana.